Selamlar sevgili ikizler ve yükselen ikizler, nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Bu aşka aşk diye başladım. Demek ki aşk hayatınızda güzel gelişmeler olacak bu hafta. Bu hafta derken ağzımdan aşk çıktı sizler için. Sevgili ikizler, öncelikle Güneş ve Jüpiter'in üçgeniyle beraber bu hafta hayatınıza renk gelecek aslında. Enerjiniz yükselecek ve çok güzel böyle renkli etkiler devrede olacak. E, Güneş ve Jüpiter sizi nereden etkiliyor? Tabii ki aşk hayatınızdan. Aşk hayatınızda ve böyle yaratıcı işlerle alakalı konularda güzel gelişmeler sizleri bekliyor. Aşk konusunda böyle cesaretli, açık olmanız gereken ve böyle olacağınız bir süreçte, bir haftadasınız. Eğer yeni bir ilişkiye başlamak istiyorsanız bu hafta sizi destekleyen çok güzel enerjiler var. Aynı zamanda hobilerinize ve daha böyle kendinizle alakalı yaratıcı işlerinize odaklanarak içsel mutluluğunuzu da artırabilirsiniz. Resim yapıyorsanız resim, yazı yazıyorsanız yazı, ama sizi mutlu eden her neyse onları bu hafta ekstra zaman ayırıp o içsel enerjinizi bir yükseltin artık. Yaratıcı yeteneklerinizi göstereceğiniz bir fırsat da karşınıza çıkabilir bu arada. Bu haftanın sonunda kendinizi böyle bir bakmışsınız, bir de belki bir sahnede ya da herhangi bir projenin içinde bulmuşsunuz. Böyle etkiler de alabilirsiniz. Dikkatli olmanız gereken konuysa maddi konular ve harcamalar olacak. Çünkü Güneş ve Mars arasında da bir kare açı gerçekleşiyor. Bu da böyle aşırıya kaçan harcamalar yapma eğiliminde olacağınızı gösteriyor. Özellikle hobilerinizle alakalı, belki de flörtünüzle alakalı aşırı harcama yapma eğiliminde olabilirsiniz. Biraz bunları kendinizi dizginleyebilirsiniz açıkçası. Kendinizi bir anda bir herhangi bir harcama yapmış bulabilirsiniz ve bu da size uzun vadede aslında kötü sonuçlar getirir. Duygusal tepkileriniz nedeniyle de anlık öfke patlamaları yaşama ihtimaliniz var. O yüzden daha sakin kalmaya, mantıklı düşünmeye çok çok zaman ayırın. Ani kararlar biliyorsunuz ki çoğu zaman pişmanlık getirebilir. O yüzden finansal dengenizi korumak bu haftanın en önemli konularından biri olacak. Lütfen cebinize dikkat edin. Çünkü aynı zamanda Venüs ve Uranüs'te bir karşıt açı yapacak. Bu yine hani paranızı ilgilendirse bile daha çok iş ve sağlık alanındaki beklenmedik gelişmeleri gösteriyor. Özellikle çalışma ortamınızda günlük rutinlerinize böyle sürpriz, sizi şoke eden değişiklikler olabilir. Bu durum aslında iş hayatınızdaki düzeninizi bir yandan alt üst edebilir ve size yepyeni bir bakış açısı da kazandırabilir. Sağlık konularındaysa rutin dışı şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Hiç fark etmediğiniz bir alışkanlığınızın sağlığınıza olan etkisini fark edeceğiniz aslında bir hafta olacak diyebiliriz. O yüzden lütfen yediğinize, içtiğinize, kullandığınıza ekstra dikkat edin. Venüs ve Neptün arasında ise güzel bir açı var. Bu da kariyer alanında sezgilerinizin güçlü olduğunu gösteriyor. İş hayatınızda hayallerinize daha yaklaşmış hissedebilirsiniz ve bunlarla alakalı artık çözüm bulduğunuz, yaratıcı çözümler bulduğunuz bir süreç olacak. Bu hafta iş arkadaşlarınızla uyumlu ilişkiler kurmak, böyle iş projelerinde yaratıcı yönlerinizi ortaya çıkarmak için güzel zamanlar. Eğer evden çalışıyorsanız da Ev hanımıysanız da aslında kendinizle alakalı iç sesinizi dinleyerek ben şimdi hangi kariyer planlarını yapsam, hayatıma neyi dahil etsem, ben şu an hayatımda statü olarak neleri istiyorum deyip bunları da sezgilerinize güvenerek karar verdiğiniz bir sürece giriş yapacaksınız. Özellikle de sanatla alakalı herhangi bir meslek yapıyorsanız bu enerji tam size göre, bu hafta bütün ilhamlar coşacak gibi görünüyor. Venüs ve Plüton arasında da güzel bir açı var. Bu da iş hayatınızda ve yine ortak kaynaklarla alakalı konuları devreye sokuyor. Bunlarla alakalı aslında bir dönüştürücü etki getiriyor. Daha derin bağlar kurduğunuz, ortak işler yapıyorsanız burada ortak yürüttüğünüz projelerden elde ettiğiniz bir başarıyı kutlayabilirsiniz veya bununla alakalı bir gündeminiz olabilir. Bu süreçte o yüzden finansal durumunuzu güçlendirmek adına kararlı adımlar atabileceğiniz bir dönem. Ortak yatırımlar, işbirlikleri konusunda şansınız oldukça açık. Eğer düşünüyorsanız bunları değerlendirebilirsiniz. Maddi kaynaklarınızı güçlendirmek için de güçlü bir motivasyon hissedeceksiniz. Venüs ise artık Yay burcuna geçiyor. on yedi Ekim itibariyle artık Yay burcuna geçişiyle ilişkilerde özgürlük ve macera başlıyor sizler için. Mevcut ilişkiniz artık farklı bir boyuta gelebilir. İlişkide yeni bir adım atmak isteğiyle dolup taşabilirsiniz. Partnerinizle daha fazla gezmek, tozmak, farklı deneyimler yaşamak sıkça gündeminizde olur bu süreçte. O yüzden bu dönemde ilişkilerde coşku, neşe sizler için ön planda olacak. Bekar ikizler açıkçası aşk kapıda gibi görünüyor. Ancak bu aşk biraz çılgın ve heyecan dolu da olabilir. Bu da size de iyi gelir. Heyecanınızı artırır, neşenizi yerine getirir. O yüzden tadını çıkarın. Şimdi ama gelelim bu haftanın en önemli gündemine, Koç burcunda gerçekleşecek olan Dolunay'a. Evet sevgili ikizler, bu dolunay sizler için sosyal çevrenizle alakalı konuları meydana getiriyor. Bu konularla alakalı böyle bir şeyler artık açığa çıkabilir. Arkadaş gruplarınız, projeleriniz, belki artık geleceğe dair umut ettiğiniz ne varsa bunların üzerinde çok büyük önemli etkiler bırakacak. Çünkü bir yandan Şiron'la birlikte bir dolunay bu ve bu da sosyal çevrenizden gelen bazı destekleri, bazı iyileştirici aslında konuşmaları, yaralarınıza merhem olma fırsatını da gösteriyor. Ancak bir yandan da Mars ve Plüton'un yaptığı kare açılarla beraber kariyeriniz ya da otorite figürleriyle çatışma riskini de gösteriyor açıkçası. O yüzden hedeflerinizi belki de yeniden gözden geçireceğiniz ama bu sefer daha özgür ve daha böyle özgün olacağınız, cesur olacağınız bir süreç olacak. İçinizde saklı olan bir potansiyel var ve bunu sosyal hayatınızla, belki sosyal medyayla, belki topluluklarla, gruplarla artık ortaya çıkarma zamanı diyor size bu dolunay.
Çok şahane bir hafta olmasını diliyorum. Evet, bazen böyle bazı haftalar zorlayıcı oluyor. Bazen de hiç beklemediğimiz kadar kolay olabiliyor. Ya da böyle zor sandığımız şeyin içinden geçe, geçerken bir bakıyoruz ki o bizi aslında çok başka bir boyuta getirmiş. Bunun olması gerekiyormuş. Aslında birazcık böyle haftalardan biri bu hafta. Hayatımızda biliyorum yeterince hani şiddet var, yeterince zorbalık var ve çok fazlasıyla bunlara maruz kalıyoruz ve bunlar çok fazla etkiliyor hepimizi. Çok zor günlerden geçiyoruz ve bunların çözümü biz ne yaparsak yapalım bizde bitmiyor çoğu zaman. Evet, bunlar için bir şeyler yapmak gerekiyor, sesimizi çıkarmak gerekiyor ama bunun yanı sıra da kendimizi ruhsal anlamda da korumaya almak zorundayız. Yoksa biz de o böyle karanlığın içine kapılıp gideriz. Çünkü orası kendine çok çabuk çekiyor kendine. Bunun içine girmemek için lütfen sizden ricam daha böyle kendinizde kalmaya, anda kalmaya, kendinizle alakalı neler yapabilirsiniz bunlara bakmaya odaklanın. Hani her haftanın sonunda böyle frekans çalışması yapalım, enerjimizi, frekansımızı yükseltelim diyorduk ya. Ben bu hafta sizden tek bir şey rica edeceğim ve tek bir çalışma yapmanızı isteyeceğim. Sabah uyanın, aynaya bakın ve kendinize iyi ki varsın, İyi ki varsın deyin sadece. Var olduğunuz için kendinizi kutlayın, şükredin. Tek yapmamız gereken şey bu olsun. Bu arada ben hiç duyurusunu yapmıyorum ama danışmanlıklar da veriyorum. Astrolojik bireysel danışmanlıklar veriyorum. Eğer benden danışmanlık almak isterseniz Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Hem orada Shopier hesabımdan ulaşabilirsiniz. Hem de orada yazan e, bilgilerden, D M'den her türlü şekilde ulaşabilirsiniz. Bunu da bir arada söyleyeyim çünkü unutuyorum genelde söylemeyi. Sizler için bu şahane bir hafta olmasını diliyorum. Umarım çok kolaylıkla, keyifle, rahatlıkla geçer ve zihninizin böyle huzur bulduğu bir hafta olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki haftaya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.